Doğu ve Güneydoğu bölgesinin önde gelen kanaat önderlerinden ve Ülfet Vakfı Kurucu Başkanı Şeyh Abdullah Taylan Hoca Efendi oğlu Muhammed Raşid Taylan'ı evlendirdi.
La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Kahramanmaraş Kayseri Karayolu üzerinde bulunan Saltanat Düğün Salonu'nda organize edilen Taylan ve Türel ailelerinin düğün merasimine siyasetçi, bürokrat, iş insanı, sivil toplum örgütü temsilcileri, kanaat önderlerinin yanı sıra yüzlerce davetli katıldı.
Yani Allah-u Teala her iki tarafa hayırlı eylesin. Evlilik iki zıt karakterin aslında bir hakikat noktada ibadet için, Allah rızası için birleşmesidir. Onun için evliliği iki şey devam ettirir. Birisi sabır, birisi şükür. Nimet görünce sabredip, sıkıntı görünce de sabredildiğinde evlilik ve aile saadet ocağı haline gelir.
Düğüne katılan davetliler ise çifte bir ömür boyu mutluluklar diledi.
Mutlu bir günde kardeşlerimizi yalnız bırakmamak için bulunuyoruz. Abdullah hocama da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah mübarek etsin.
Diyarbakır'dan geliyorum. Biz de kadim dostlarımız olan Abdullah Taylan hocamızın mahdumunun düğününe iştirak etmek üzere Maraş'tayız. Mutluyuz, sevinçliyiz. Onların mutluluğuna ortak olmak üzere geldik. Rabbim mesut bahtiyar eylesin. Rabbim kızlı erkekli salih saliha evlatlar nasip eylesin.
Bugün kardeşim Muhammed Raşid'in düğün merasimi nedeniyle bir aradayız. Uzaktan yakından teşrif eden tüm gönül dostlarımıza öncelikle şükranlarımızı ifade ediyorum. Bu vesileyle devlet büyüklerimize, Sayın Valimize Ömer Faruk Coşkun Beyefendi'ye, Sayın Bakanımız Mahir Ünal Beyefendi'ye, Kahramanmaraş İl Başkanımız AK Parti İl Başkanı Avukat Fırat Görgel vesaire yanında gelen heyetleri Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör Beyefendi, Türkoğlu Belediye Başkanımız Osman Okumuş, Mücahit Kara Beyefendi 12 Şubat İlçe Başkanı AK Parti, Hakeza Dulkadiroğlu, Şahin Avşaroğlu, Göksun Belediye Başkanımıza ve yanlarındaki heyete, yine hakeza burada şehrimizin gönül dostlarına, ilmi manada burada kanaat önderliği yapan Sivas'tan, Diyarbakır'dan, çevre illerimizden şehrimize teşrif eden büyüklerimize, yine şehrimizin hakikaten çok değerli, kıymetli iş adamlarına, talebelerimize ve siz değerli basın mensuplarına, hakeza bu güzide salonu ve hizmeti bize tertip eden Mehmet Saylak Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Yani bugün tabii bu güzel günlerde çok konuşmak kayda değer olmuyor. Çünkü söz sükût buluyor. Gönüller bu sefer konuşuyor, hareket ediyor. Dolayısıyla bugünü tarif etmek zor. Allah bütün bekarlarımıza, bütün ailelere böyle hayırlı bir şekilde evlatlarının gününü görmeyi nasip etsin.
Biz burada bizleri yalnız bırakmayan, bu günümüzü, bu anlamlı günümüzü bizlerle hakikaten yan yana, kol kola, omuz omuza geçirmemize vesile olan tüm büyüklerimize ve gönül dostlarımıza şükranlarımızı vesilenizle arz ediyoruz.